Herkese merhaba. Bu hafta çok lezzetli bir burger tarifim var. Bol soğanlı Oklahoma burger. Smash burger şeklinde yapılıyor. Yine cheddar peyniri ve ekstradan bol soğan kullanacağız. Lafı fazla uzatmayalım. Haydi malzemeleri hazırlamaya geçelim. Öncelikle soğanları doğrayalım. Bol soğanlı dedik. Bu burgerin lezzeti soğanda. Bir burgere 2 orta boy soğan doğrayacağız. Yalnız çok ince doğramamız gerek. Ardından doğranan soğanların suyunu sıkmalıyız. Elimizle ya da süzgeç yardımıyla. Geçelim köfteye. Her zamanki burger kıymamdan kullanıyorum. Yağları eşit dağıtmak adına sadece karıştırıyoruz. Buraya dikkat, yoğurmuyoruz. Bir burger için yaklaşık 100'er gram iki parçaya ayıralım. Mangalı yakalım. Meşe kömürü kullanıyorum. Geçen hafta bongo odun yünü ve karp dragon tutuşturma bacasını incelemiştim. Üste linkini bırakıyorum. İzlemediyseniz linkten ulaşabilirsiniz. Büyük kolaylık gerçekten. Kömürler hazır. Flat top'ı yerleştirelim. İyice ısındıktan sonra bir miktar zeytinyağı dökün. Köfteler yapışmasın. Köfteleri biraz ezin. Ve üzerine tuz, karabiber ve sarımsak tozu ekleyin. Ve ardından soğanlar. Biraz daha ezerek şeklini verin.
Köfteler tamam. Şimdi sıra diğer yüzünde. Soğanın kızarmasından korkmayın. Burgere lezzeti bu verecek. Birer dilim cheddar peyniri ekliyoruz. İşlem tamam. Hamburger ekmeklerini biraz kızartmayı unutmayın. Sos olarak en alta mayonez, hardal ve acı sos tercih ettim. İki parça burgeri üst üste koyun. Hepsi bu kadar. Çok lezzetli ve severek yediğim bir burger. Hazırlaması da çok kolay. Soğan ve et birleşince doğru pişirdiyseniz lezzetsiz olması imkansız. Bu hafta benden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Mangalınızda ateşiniz ve etiniz eksik olmasın.